Evet.
Bu şey Halid kardeş Hasan Holi abinin oğlu değil mi?
Evet.
Hasan Holi abi Mısır'ın en eski Nur talebelerinden. Ta Ali Uçar abiyle çok şey olmuş. Biz de rahmetli Sungur abiyle misafiri olduk yani evlerine gittik. O gençti, küçüktü yani. Bak maşallah büyümüş. Evet.
Hasan Hol abi, şey Ali Uçar abiyle Almanya'da Risale-i Nur tanımış.
He.
Elhamdülillah Mısır'a gittiğimiz zaman bize böyle sahip çıkan en, en önemli abilerden.
He.
Ömer abiyle tanışıyorlarmış
Elhamdülillah.
Ha, bak Ömer abiyle
yani.
Yok, Kenan, yok Kenan, Kenan abiyle tanışıyorlar.
Almanya'dan tanışıyorlar.
Ben tanışmadım da
Ha, siz görüşemediniz
Evet.
anlatıyor yani.
değil mi?
Yani.
Ha, evet.
Hatta Risale'leri anlayınca Bediüzzaman kebira, kebira, kebira diye böyle tekrar <laughs> söylermiş yüksek ses.
Ha, Allah Allah. Ha.
Böyle kırk kilometre, kırk kilometreden şey yapardı, derse gelirdi. Belki e, birkaç tane vasıta değiştirerek elhamdülillah o zamanlarda böyle sahip çıktı bize. E, Has, e, Halit kardeş de o zaman daha küçüktü derslere böyle bazen getiriyordu babası. Elhamdülillah şu anda hatta Ali Uçar abiyle beraber şeye kadar e, Tur Sina'ya gittik. Böyle birkaç defa gittik.
Hmm.
E, elhamdülillah.
Yani siz böyle bir alem İslam'ı hülasa etseniz, hem Mısır hem alem İslam'ı, sonra o da biraz Arapça konuşsa siz de tercüme etseniz güzel olur yani.
Hı. Olur. Olur inşallah. Abi elhamdülillah e, ilk gittiğimiz zaman şeye Mısır'a diyorlardı ki Risale-i Nur, siz niye bunu burada neşrediyorsunuz? Yani bunun yeri Avrupa yahut da Müslüman olmayan beldelerdir. Oraya gidip orada neşretseniz tarzında böyle böyle biraz itirazvari konuşurlardı. Fakat elhamdülillah zaman gösterdi ki hakikaten Risale-i Nur her yerin ihtiyacı. Belki onlar o zaman da ihtiyacını hissetmediler ama şu anda herkes Risale-i Nur'a ihtiyacını hissediyor. Hele hele bu son zamandaki e, hadiseler, böyle e, daima değişen hadiselerde Risale-i Nur'un istikametle devam etmesi elhamdülillah hakikaten bütün böyle meşreplere, e, mesleklere bir örnek oldu. E, elhamdülillah Mısır'da e, alimler, hususen Ezher-i Şerif Risale-i Nur'a böyle sahip çıkıyor. E, belki yirmiden otuzdan fazla Risale-i Nur üzerinde yapılan master doktora tezi var. E, fuarlara elhamdülillah e, gittiğimizden beri hep böyle fuarlara katıldık. Yani doksan yediden bu zamana kadar e, İskenderiye'de olsun, Kahire'de olsun. Risale-i Nur'un baskısı, e, yani birçok baskısı yapıldı. Küçük kitaplardan olsun, büyük e, külliyattan olsun. E, Risale-i Nur üzerine yapılan araştırmalar olsun. E, elhamdülillah e, hatta Mısır'dan böyle Risale-i Nur'u tanıyarak ma, e, Risale'lerden master doktora yapan abilerden işte bunlardan birisi e, Eşref Abdurrafi Pakistan, Pakistan'a giderek orada böyle Risale-i Nur neşrine vesile oldu. Hatta oradaki kardeşlerin dershanede böyle sebatlarına, hatta onların üniversitedeki kayıtlarına olsun, onlara vesile oldu. Birçok ülkeden Risale-i Nur üzerine master doktora şey yapmasına vesile oldu.
Yani Ezher-i Şerif e, Üstadın tabiriyle yani ilim merkezi, yani e, ilmin Kabe'si noktasında. Oradan e, çok hocalar hem Arabistan'a hem de e, Birleşik Arap e, Emirlikleri'ne, farklı ülkelere böyle, böyle gidenler çok. Oralarda elhamdülillah müsbet bir şekilde e, yine vesile oluyorlar. Bu e, uluslararası fuarlar da sadece Kahire'de, Mısır'da değil, diğer bütün İslam ülkelerinde fuarlar oluyor. Ee, İnşallah bu en yakında e, Süleymaniye'de olacak inşallah. onuncu ayın üçünden on üçüne kadar. Oraya inşallah şu anda hazırlığımız var. on birinci ayın altısı ile on altısı arasında yine Şarika'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Yine onuncu ayın sonuna doğru Cezayir'de var. Böyle fuarlar vasıtasıyla neşir hizmeti elhamdülillah Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle devam ediyor. Dershanede kalan kardeşler vasıtasıyla da kendi ülkelerine gidip oralarda hizmetlere vesile oluyorlar. Bu sefer e, e, inşallah Türkiye'den de e, talebe gelme durumu var. İnşallah bekliyoruz. Yine etrafımızda İmam Hatip mezunu kardeşler varsa böyle istidatlı olanlar e, hizmete inşallah vesile olacakları bekliyoruz. Hususan Ezher-i Şerif'te e, yani İmam Hatip mezun olması gerekiyor. Normal diğer üniversite, e, liselerde mezun olanları e, fakülteye kabul etmiyorlar yani. Çünkü bir başlangıç olması lazım. E, elhamdülillah dershanede Pakistan'dan, Hindistan'dan, Afrika'dan, e, Endonezya'dan, farklı ülkelerden, Türkiye Cumhuriyetlerinden kardeşler var. Ortak dilimiz Arapça. Bu e, geçen sene yahut da iki seneden beri aradaki e, böyle düzelmelerden dolayı e, gidiş gelişler de çok böyle rahat oldu Mısır'a. E, bu sene e, hatta bir sene kalan var. E, şey Arapça öğrenmeye gelenler merkezlerde, Ezher'in haricinde dil merkezlerinde Arapça öğrenmek için gelenler var. Bunların her birisi de oraya gelen Nur talebeleri Risale-i Nur'un neşrine vesile oluyor. Yani oradaki e, merkezdeki olan talebelerle tanışma, onları getirme noktasında. E, elhamdülillah vesileleri güzelce kullanmak lazım. Ee, İnşallah yine Abdülkerim abi e, fil dişiyle alakalı yahut da diğer ülkelerle alakalı. Zaten e, neşir noktasında böyle bütün e, Abdülkerim abinin vasıtasıyla e, onun da böyle gayretleriyle elhamdülillah hem Pakistan, Hindistan, Bangladeş oralardaki kitap e, kitap evi açıldı. Onların da elhamdülillah şu anda risalelerin tamamının baskısı hasıl oldu elhamdülillah. Endonezya'da da öyle. Bu en son altıncı ayın on altısında ve yedinci ayın altısına kadar bir Endonezya, Malezya öyle bir seferimiz olmuştu elhamdülillah. Çok güzel e, hizmetler var or- oralarda. E, belki sekiz dokuz tane üniversiteyi e, ziyaret etme imkanı oldu. Üniversitelerde seminerler falan düzenlemişler. Oralarda risalelerin anlatılmaya çalışıldı kendi e, seçtikleri konulara göre. İşte mesela onlardan birisi e, Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri alet ilimlerini âli ilimlere nasıl vesile kılmış.
Ne demek yani bunların anlayacağı tarzda?
Mesela Mesela ara, şeyler, e, Arapçayı, sarf ve nahivi, ondan sonra kelam ilmindeki işte e, yahut da mantık ilmindeki cüz'i, külli, e, bu gibi şeyleri, e, usulleri nasıl şeye e, marifetullah'ta kullanmış. Bu mesele çok e, yeni bir şey yani. Elhamdülillah e, hep işte fakü, e, Arapça fakültesinde bu tarzda Arapça ile alakalı, işte diğer üniversitelerde farklı farklı böyle konular oldu. Hatta işte ilimle, e, normal dünyevi ilimle e, İslami ilimler nasıl birleştirilebilir tarzında böyle güzel konferanslar yahut da seminerler falan teşkil etmişlerdi. E, ziyaretlerimiz oldu. Orada e, hususan e, siz de gittiniz herhalde Sulawesi'ye. Oradaki kardeşler de güzel bir dershane yapmışlar. E, bu o, Mekke eğitim kursu vasıtasıyla bir üç katlı dört yüz metrekare üzerine üç katlı bir dershane yapmışlar. E, hem e, talebeler kalıyorlar. Onun son katını dershane yapmışlar sadece. Orada elhamdülillah bir dört beş gün bir program oldu. kırk kadar e, talebemizle, talebelerle. E, buradaki e, yet- kardeşler aslında e, medresenin sahibi. Bizim de Mısır'daki yetişen kardeşler oraya gittiler. Şimdi babalarının yahut da yakınlarının medreselerinin hocaları oldular, şeyhleri oldular. Onlar medrese sahipleri aynı zamanda. E, bütün namaz vakitlerinde tesbihatla yapan şeyler, medreseler var. Hususan Hasan kardeş diye bir kardeş, bunların ilk tanı, tanışan, bizim de tanışan bir kardeş. O e, medresesini yeniden kurdu. Yeni kurdu yani başlangıçtan Risale-i Nur üzerine ve oradaki medrese usulünü birleştirerek e, sabah namazında fecirden e, şeyle başlıyor, teheccüdle başlıyor. Ondan sonra hem e, günde e, e, talim terbiyenin e, metodunu hem de Risale-i Nur metodunu elhamdülillah uygulamaya çalışıyor. Onda üç yüz elli tane yatılı talebesi var. Diğer kardeşin ise dokuz yüz elli tane falan talebesi var elhamdülillah. Böyle e, hatta kendilerine bir hedef koymuşlar. İşte biz bütün Endonezya adalarını nurlu adalar, adalar yapacağız. Risale-i Nur'la nurlu adalar yapacağız diye. Elhamdülillah hakikaten o, o şeyde program esnasında e, gittiğimiz üniversiteler farklı farklı şeylerde, e, e, adalarda, o adalardaki üniversitelerde Risale-i Nur'u tanıyan yahut da Mısır'da okuyan muhakkak birileriyle tanıştık yani elhamdülillah.
Adalarda.
Ya direkt dershanede kalmış yahut da kardeşlerin e, böyle tanıştı arkadaşları olmuşlar. O şekilde elhamdülillah Risale-i Nur hakikaten böyle e, yavaş yavaş da olsa güzel bir şekilde, mükemmel bir şekilde intişar ediyor elhamdülillah. Bu Halit kardeş, kardeşimiz de şu anda şeyle dershaneye gidip geliyorlar şey olarak.
Şeyde maşallah şimdi hani bir zaman Türkiye'de diyelim gelip medresede kalan talebeler değil mi? Bundan kırk sene önce rahmetli Vahdet abi anlatırdı o zaman Erzurum'da falan. Misal olarak yani şimdi onlar mezun oluyor. Bakıyorsun gittikleri yerlerde öğretmen oluyorlar değil mi yani? Doktor oluyorlar. Yani her biri bir meslek sahibi ve bulunduğu yerlerde hizmet ediyorlar. Sonra birden baktın Anadolu bir medrese gibi oldu yani. Bu üniversite tabii vakıf olanlar en başta yani. Ama mesela öğretmen olsa kendi okulunda nurları okutuyor, talebelerini okutuyor. O vesileyle her tarafta böyle bir faaliyet oldu değil mi? Şimdi Mısır'da o gibi böyle bir merkez Ezher olduğu için dünyanın her yerinden talebeler geliyor. Bu talebelerden hakikaten mesela o merkez medresede kırk kadar talebe, biz o zaman rahmetli Sungur abiyle kaç kez gittik yani. Şimdi sonra o Hasan şeyi de gördük yani dediler Sungur abi bu ilk bu Endonezya şeyini başlatan. Ondan sonra o şimdi mezun olan talebeler, Hafız Ahmet abi gitmiş görmüş mesela. Şimdi her biri kendi mesela diyelim birisi o bölgenin en merkezi diyelim camisinde imam.
Hmm.
Biri okulun müdürü. Biri üniversitede hoca. Ya hakim derken böyle her tarafta birden bak o Endonezya, Malezya ve dünyanın muhtelif yerlerinde yani o cihetle Mısır hakikaten çok mühim yani.
Hakim. Hatta şeyde e, Malezya'da bir kardeş e, Ammar Müstakim diye uluslararası bir e, yardım kuruluşunun yahut da yardım kuruluşu değil yani çok yönlü bir kuruluşun şeyde Malezya'daki müdürü oldu şu anda.
Üstad'a. Ya misal. İşte böyle böyle birden nurlar şey yapıyor.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet.
Evet şey dur o dursun.
Abi siz sorun.
Biraz yani biraz böyle Risale-i Nur'lardaki böyle ne diyelim medreseler Risale-i Nur'la alakalı biraz hissiyatını ifade etsin ne diyelim.
Yani ماذا شعورك في رسائل النور في مدرسة النورية أيضا في تركيا مثلا؟
سيبني أنا بس أنا أنا هتكلم، أنت هتترجم،
أيوة خلاص.
Tamam. Tabii tabii
أيوة إن شاء الله.
هترجم عربي.
tercüme tabii tabii tabii. <laughs>
السلام عليكم جميعا. آه يعني آه أنا مصري آه بس آه يعني أنا ورثت ال ال النرسيين. يعني أنا أنا عمري آه حوالي آه أربعة وأربعين سنة النهارده أو خمسة وأربعين سنة. أنا بعرف النرسيين وأنا عندي خمس ست سنين.
Mehlen mehlen.
آه.
Ee, sahi ben e, Mısırlıyım ama benim asıl böyle mülküm diyor, mirasım Nur talebeleri ve Risale-i Nur'dur diyor.
Elhamdülillah.
Ben Risale-i Nur'u beş yaşımdan beri tanıyorum diyor.
Elhamdülillah.
آه أنا والدي عرف النرسيين في ثلاثة وسبعين، سنة اتنين وسبعين أو ثلاثة وسبعين،
Yani babası yetmiş üçten yetmiş ikiden beri Risale-i Nur'u biliyor.
Maşallah.
Ne?
مع علي وشرابي طبعا في, في ألمانيا.
Ali Uçar abi.
والصدفة إن هو عرف في كنيسة، يعني هو قابل علي وشرابي في جوه كنيسة.
Ha, Ali Uçar abiyle kilisede tanışmış şeyde Almanya'da.
Ne işi varmış kilisede?
Ta, ta, işte ta, kiliseyi gezmeye gidiyormuş.
<laughs>
كان كان يدعو لل المسيحيين للإسلام داخل الكنيسة.
Yani Ali Uçar abi e, e, şeyde kilisede mes- e, Hristiyanları İslamiyet'e davet ediyormuş yani.
Maşallah kiliseye gitmiş ya.
وأنا والدي كان بالصدفة هو في ألمانيا، ذهب للعمل وللدراسة وكذا،
Babası e, hem e, okuma hem de iş için Almanya'ya gitmiş. Yani talebeyken yani.
وكان مجموعة من المستبش اللي هم جماعة التبشير للمسيحيين كانوا يدعوه طبعا للمسيحية، إنه يعني ينتقل للمسيحية، فكانوا رجال دعوة أيضا يعني.
Yani babasını babasını böyle kiliseye böyle e, Hristiyanlık için böyle davet etmişler. Yani oradaki kilisenin şeyleri, papazları.
ولكن هو فوجئ بشخص بيتكلم عن الإسلام داخل الكنيسة،
Fakat o da e, böyle bir hayretle bir bakıyor ki kilisenin içinde İslamiyet'ten konuşan bir şahıs var.
Allah Allah.
وده خلاه انتبه أكتر و... و... وبدأ يشوف طب ده بيقول إيه وبيتكلم عن إيه وبيحكي عن إيه.
Evet.
فسمعوا وطبعا عجبه جدا الكلام. بعد ما خلص اتكلم معاه وعرفه بنفسه وتعرف على علي أوتشر أبي من وقتها، وهو عرفه بقى وقتها على طبعا سعيد النورسي الأستاذ وعلى الرسائل.
Hı. Onun o böyle ateşin konuşmasından sonra böyle karşılıklı tanışmışlar. Ondan sonra Ali Uçar abi ona Risale-i Nur Üstadı falan anlatmış.
بعدها طبعا أنا ما كنتش لسه موجود في الدنيا، ولكن
Daha bunun doğmadan önce yani dünyada yok.
بدأت أبقى زي الأطفال بالظبط اللي أنا شايفهم في المدرسة هنا.
Yani buradaki çocuklar gibiyken diyor medreseye gidip gelmeye başladım.
وكانت المدرسة في مصر فيها اتنين أتراك.
E, medresede sadece iki tane Türk, Türk vardı diyor.
أنا أفتكره كان أستاذ عمر، كان بالنسبة لوالدي أنا كاردش، فكان يقول له عمر كاردش.
Hmm.
<laughs> كان أستاذ عمر شابوك، عمر شابوك أبي.
Ö- Ö- Ömer Çubuk abi vardı. Bizden, bizden önce gitmişti.
Ha.
نعم. وأيضا كان هناك أستاذ محمد زكي وأستاذ كنعان كنعان
Yani Kenan abi, bu Kenan Demirtaş falan bizden önce tabii onlar. Hmm.
وكنا نروح نقرأ في المدرسة إحنا الأربعة أو إحنا الخمسة وخلاص.
Biz yani üç kişi, dört kişi onlarla beraber gidip okuyorduk.
وبعد شوية بدأنا نكبر لغاية على سن اتناشر سنة تلتاشر سنة أفتكر،
Yani on iki yaşımıza falan gelince
خمستاشر سنة ممكن، لقيت جه اتنين لمصر بقى.
yani iki kişi daha geldi mesela diyor.
<laughs> جه أستاذ أحمد مصطفى وأستاذ عبد الكريم
Evet, Abdülkerim abiyle benim geldiğim zamana rastlamış, evet.
وأستاذ عبد الكريم.
Hı.
آه وطبعا كان في آه آه هما كان بابا بالنسبة لهم هو يعني الطالب النورسي الوحيد يعتبر تقريبا كان وقتها في مصر أو من القلائل يعني.
Yani bizim için de bizim için de babası yani Mısır'da tek bir nur talebesiydi yani bizim bizim nazarımızda.
O zaman.
Evet, o.
وكان والدي بيحاول إن البيت عندنا يبقى آه مدرسة بشكل إنه بيحاول يجيب لنا اللي مكتوب في الكلمات وفي اللمعات وفي الشعاعات وفي الرسائل عموما، انه يخلينا في البيت نفهم واحنا كنا صغيرين يعني.
Yani babası da böyle evde bunlarla beraber Risale-i Nur okumak böyle şey yapıyordu gayretinde. Hatta şöyle bir şey var. الوالد كان عندما لا يستطيع يأتي إلى المدرسة للجلسة كان يتصل بنا وأيضا يسأل ماذا قرأتم؟
ماذا تقرؤون؟
ماذا قرأتم؟ ونحن أيضا نقول قرأنا من هذا إلى إلى هذا المكان وكان يقرأ معكم رسائل النور yani.
صحيح صحيح.
Yani
Yani babası derste gelemediği zaman bize telefon açıyor. İşte bu akşam nereye okudunuz?
ha.
Evinde o okuduğumuz yeri tekrar kendisi evde okuyordu. Evet.
آه يعني كان آه بيحاول ان هو يخلينا آه نفهم يعني ايه رسائل النور، ويعني ايه الطلبة، ويعني ايه خدمة. آه لغاية يمكن انا بعد كبرت شوية كانت آه والدتي تقول له خد خالد وديه المدرسة.
Yani ben biraz büyüyünce babası, şey annesi babasına demiş artık bunu medreseye götür. Medreseye bırak yani.
ليه؟ ليه اللي فيها من مش من الإصلاح يعني ولا ولا كده، لا، للالتزام والمسؤولية
Yani böyle e, hem mesuliyeti hem de böyle intiz- intizamı falan hissetmesi, alışması için böyle medreseye götür onu, oraya bırak demiş.
وتعلم وتعلم الرسائل والالتزام بالدين والإخلاص.
Evet. Hmm.
وأنا عند كلمة الإخلاص دي عايز أقف عندها كتير.
Yani hem ihlası hem medresedeki usulü böyle e, tertip düzeni öğrenmek, e, öğrenmek için. Ben de e, şu anda yani ihlas noktasında biraz böyle e, düşünmek istiyorum. Evet, söylemek istiyorum.
آه. كلمة الإخلاص دي كانت بابا دايما كان يقول لي يعني إحنا الحب في في الإخوة هو حب في الله، يعني تعرفنا في الله.
Hmm.
وهو علي أوتشرابي كان وقته ضيق جدا، لأن هو أنا ما أعرفش المعلومة دي عندكم ولا لأ، بس أنتوا طبعا أهل المكان ويمكن على دراية. بس علي أوتشرابي كان كان يتكلم سبع لغات،
Yani Ali Uçar abi e, e, yedi tane lügatı biliyordu. Vakti de e, bayağı böyle e, dardı yani vakti.
وكان ينتق... يتنقل كثيرا ويسافر كثيرا.
Yani çok yerlere, seferlere falan gidiyordu.
ولكن عندما أتى إلى مصر يعني والدي طلب منه أنه يبيت في في منزلنا ولا يذهب إلى المدرسة،
Ali, Ali Uçar abi, Ali Uçar abi Mısır'a geldiği zaman Ali Uçar abi eve davet etmiş. Bizde kal demiş yani.
وهو لبى الدعوة وفعلا بات عندنا، وكان لينا بركة كبيرة في البيت، وكان يعني حظنا كويس إن هو بات عندنا في المنزل.
Ve, ve babasının davetini şeye kabul ediyor. O bir evinde böyle bir iki gece kalıyor.
وعندما توفي علي أوشرابي، هو كان بابا الله يرحمه أيضا كان يعني يسأل نفسه أنا عايز أذهب للدفن، يعني أنا عايز أكون مش معقول علي أوتشر أبي يدفن و...
Ali, Ali,
وأنا مش موجود.
Ali Uçar abi böyle vefat edince yani benim kesin Türkiye'ye gitmem, onu e, gitmem lazım, onun defnine e, iştirak etmem lazım diye böyle.
وسبحان الله والحمد لله مع الإخوة والترتيب، أنا ما كنتش أعرف إيه الترتيب، ولكن فجأة أنا لقيت بابا قال بكرة أنا مسافر ورايح على جنازة علي أوتشر أبي.
E, Ali Uçar abinin, Bayram abinin cenazesine elhamdülillah Türkiye'ye geldi, bizimle beraber gelmişti.
وفعلا حضر الدفن، وجي يحكي لي يقول لنا في البيت قد إيه الجنازة كانت عظيمة وقد إيه طلعنا على الجبل و وكان طبعا يعني الجثمان على أيدي الإخوة، ويعني وكان أيضا بعض الجرائد نشرت هذا.
Yani eve, eve geldiği zaman böyle Ali Uçar abinin, Bayram abinin o cenazesinin haşmetini, eller üzerinde böyle dağların o tepelere doğru gitmesini bizlere böyle anlatıyordu.
أنا برجع لإيه في حتة الإخلاص هنا، إن هم تحابوا في الله وافترقا على حب الله سبحانه وتعالى.
Yani e, ihlasa tekrar dönmek istiyorum diyor. Dolayısıyla onların e, böyle birbirlerini sevmesi Allah için değil. Yani ihlasla sevmişler, Allah için sevmişlerdi.
نعم. آه وأنا والدي توفى الله يرحمه، والآن آه أنا بقول دايما إنه أستاذ أحمد وأستاذ عبد الكريم وكل طلبة النور هم ورث لنا. يعني هو والدي لم يترك ال ال يعني مش الفلوس الكتير والمنازل والسيارات وكذا، ولكن ترك لنا آه النورسين وطلبة النور.
Yani ben kendi alemimde diyorum e, babamın bize en önemli bıraktığı miras işte Nur talebeleri, işte bizim gibi böyle elhamdülillah risalelerdir.
وبنحاول على قد ما نقدر أنا وعندي أختي كمان إن إحنا نكون مشتركين دايما في المدرسة وفي الدرس، سواء مع الأخوات السيدات أو مع طبعا مدرستنا في للذكور.
Şimdi bunun, bunun e, hanımı, ondan sonra iki tane kız çocuğu var. E, işte kız kardeşinin falan çocukları falan var. Bunlar hepsi böyle dershaneye şu anda sahip çıkıyorlar elhamdülillah.
السفرية اللي فاتت ليا كانت أول مرة أجي تركيا، كانت من حوالي شهر، وكان أنا كان عندي شغل، أنا بشتغل يعني استشاري مع جهات دولية، بطلع للأردن وللعراق وللبنان و يعني بعض الدول اللي في المنطقة الشرق الأوسط. فكان ليا حظ إن أنا كانت تبقى أول سفرية ليا أجي تركيا الشهر اللي فات، وكان عندي شغل اتأجل بسبب حرب إيران وإسرائيل، فخدت الولاد وجيت.
Yani bir ay önce Türkiye'ye gelmişti, ailesiyle beraber gelmişlerdi. Ve bu onun için e, Türkiye'ye ilk gelişi. E, kendisi normalde e, böyle e, resmi dairelerdeki şeylere insan kaynaklarıyla alakalı böyle ders veriyor. E, yahut da kurs veriyor işte Lübnan'da yahut da Irak'ta. Fakat o taraflardaki harpten dolayı artık bunu bu şeyleri, dersleri Türkiye'ye aktarmışlar. Dolayısıyla şu anda ikinci defa da gelmeye böyle, böyle bir vesile oldu. Elhamdülillah.
عندما أتيت أنا من يعني مكثت عشرة أيام، أفضل ثلاث أيام في الرحلة كانت زيارة بارلا وإسبارتا.
يعني ذهبت إلى تقسيم وإلى بشكشتاش وإلى إمينونو وإلى كل وفلوريا وغيره، كل المناطق في تركيا للفسحة. لكن كان في ذهني أنا أنا عايز أزور بارلا لأن دايما بنقراها في الرسائل، وعايز أزور سبارتا وأدنى وأورفا وكل ما نقرأه في الرسائل، لأنه يعني تعلقنا به من وإحنا صغير، يعني من وإحنا صغار نحن نقرأ هذه المدن، والأستاذ كان يذهب هنا وكان له هنا سنين في هذه المنطقة، وهنا كان له في كل الأوقات وفي كل الأعمال إن شاء الله، لأن طلبة النور مشتركين بشراكة معنوية في كل الدعاء في أي مكان. فإحنا مع بعض إن شاء الله في كل الأوقات، وبشكر حضراتكم جدا جدا، سعيد إن أنا معاكم النهارده. شكرا.
Allah yardım. Evet.
Ee, yani o ilk geldiğim e, seferde on gün kalmıştım ama o on günün yedisini İstanbul'da, üçünü de Barla, Isparta o, o civarlarda geçirdim. Yani İstanbul'da tabii geldiği zamanki e, o gezdiği yerlerin e, şeyi farklı. Yani asıl lezzeti, asıl böyle hazzı Isparta'ya, o taraflara gidince elhamdülillah aldık. E, çünkü o taraflarda üstadımızın e, yazdığı e, bizzat menf menfi olarak e, menfaalarında bulunduğu zaman, o zamandaki risalelerin yazıldığı yerleri e, bizzat görmek, e, duymaktan daha farklı. Çünkü o risaleler e, hangi böyle e, şeyde yazılmış, onları insan hissedebiliyor. E, ve elhamdülillah yani o kuvvetimiz de böyle şahsı manevimizde elhamdülillah nerede okusa okusalım, okuyalım, nerede dua yaparsak yapalım, hepimiz zaten o şahsı maneviden istifade ediyoruz. Ve bu sefer de elhamdülillah e, yine e, böyle nasip oldu. E, Sungur abinin falan kabrini ziyaret ettik bugün. Sungur abinin, diğer abilerini ziyaret bugün yine e, işte Ayasofya falan ziyaret ettik. Sizleri de böyle ziyaret ettik elhamdülillah. Sizleri tekrar Mısır'a bekliyoruz. İnşallah bir dahaki e, karşılaşmaya inşallah Cenab-ı Hak nasip eylesin.
Allah razı olsun. Bahtiyar olun. Biz geçen e, Eflani Mevlidine gidiyorduk Barla'dan. Ahmet abiyle. Bizim Sadık ve Yusuf kardeşler de vardı. Bir de Muhammed Said vardı Bitlis'ten. O Ankara'da birincisi dedi ben külliyede, külliye camisini görmedim. Yani orada bir namaz kıldık Ahmet abiyle. Bir de o bir abimiz var. Orada döner dükkanları var. Peçenek döner diye.
Allah rahmet eylesin.
He ya. İşte onu diyeceğim. Telefonla görüştük. Bizi misafir etti, şey yaptı. Ondan sonra işte geçen vefat etti yani birden. altmış üç yaşındaymış yani. Demek ecel gelince gidiyor insan.